Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasr Sûresi, Kur'an-ı Kerim'in yüz onuncu suresi. Mekke döneminde nazil olmuştur. Mekke fethedildikten sonra nazil olmuş toplam üç ayettir. İlk ayette geçen ve sureye ad olan Nasr kelimesi yardım demektir. Allah'ın yardımını anlattığından sureye bu ad verilmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ın vaad ettiği yardımı ve fetih, yani zafer gelince, insanların Allah'ın son dinine akın akın girdiklerini görünce, hemen Rabbine hamd ile överek tesbih et ve ondan bağışlanma dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Nasr suresinde Allahu Teala insanların fevç fevç İslam'a girdiğinde peygamberinden bir şey talep etmektedir. İşte bu nedir? Hemen Rabbine hamd ile överek tesbih etmesi ve ondan bağışlanma dilemesidir. Bu da karşımıza soru olarak gelebilir. Allah-u Teala çünkü tevbeleri çok kabul edendir. Bunu ifade ediyor. Bizler de Allah'ın yardımı geldiği zaman, bizim problemlerimiz çözüldüğünde mutlaka yapacağımız şey, model alacağımız şey budur. İşte hemen Allah'ı hamd ile tesbih etmek ve ondan bağışlanmamızı dilemektir. Bu da karşımıza soru olarak gelebilir. Değerli izleyicilerimiz, bu bölümde Nasr suresinin Türkçe mealini sizlerle paylaştık. Allah'a emanet olun.